Efendim şimdi giysilerimiz iki çeşittir. Bir günlük giysilerimiz, bir de gerilik giysilerimiz. Günlük giysileri ne yaparız? Günlük olarak giyiniriz işimizde, gücümüzde. Gerilik giysilerimizi ise düğünde, dernekte, törende giyiniriz. Şimdi burada bir pantolon tanıtacağım sizlere. Yaklaşık 14-15 yıl önce bu pantolonu rahmetli Hanifi Usta, Terzi Hanifi Usta'ya diktirdim. Rahmetli teyzem bana bir kumaş göndermişti. Lacivert kumaş. Bu kumaşı götürdüm, verdim. Hanifi Ustam kumaşı benim ölçümü alarak dikti. Şimdi burada bir özellik var pantolonda. Onları göstereceğim. Yani terzilerin vermiş olduğu özellik. Şöyle Emine Hanım da çekimi yapıyor. Fermuarlıdır. Efendim şöyle bakın, cepleri pileli. Arkada bir mendil cebi koymuş. Böyle kitleyini şöyle şu şekilde yapmış. Kitleyelim. Mendilimiz cebinde. Efendim burada şimdi ölçüyü aldıktan sonra içeriden bir kitle koymuş. Şu kitleye bir düğme. Şöyle içeriden kitleyelim. Daha sonra buraya iki tane düğme koymuş. Göbekliler mesela birinci düğmeye ilikleyebilir. Göbeği olmayanlar benim gibi ikinci düğmeye ilikler. Fermuarını da çekelim şöyle. Efendim şimdi bir de kemerimizi takalım. Kemere de sağa sola kaymasın diye bir kitle de kemere takmış. Şimdi bu elimizdeki bu kemer de yaklaşık 30 yıla yakın belimize taktığımız bir deri kemerdir. Her pantolona yani gider bir vaziyettedir. Şöyle burada kayış böyle sağa sola kaymasın diye bir kitlek de buraya yapmıştır. Şöyle pantolonumuzu o zaman Hanifi Usta yaptı ve üzerimize giyindik. Yaklaşık 15 yıla yakındır gerilik elbisemizdir. Böyle hanım sağ olsun zaman zaman yıkar, ütüler ve giyiniriz. Allah bütün elbiseleri uzun ömürlü giyinmesini nasip etsin herkese. Güle güle yırtmasını nasip eylesin. Sağlıklı ömürler diliyorum herkese. Şimdi şu anda yapılan pantolonlarda çoğusunda böyle iki tane cep vardır. O zaman Hanifi Usta bir mendil cebi koymuştur.
Ve güzel bir dikim gerçekleştirmiştir. Ama şimdi fabrikadan çıkıyor. Ustalarımız artık zaman zaman istek üzerine kumaşları pantolon yapıyorlar ama onların da nesli tükendi diyebiliriz. Çünkü fabrika yapımı pantolonları giymeye devam ediyoruz. Herkese iyi günler dilerim. Hanifi ustama da rahmetler diliyorum. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.